Gel birlikte anlatalım. İlkbahar konusu 3. video. İlkbahar konusunda yine mevsimlerde her zaman yaptığımız gibi 4 mevsimin kıyaslandığı bir resim var. Şimdi ben buradaki resimlerden yaz hakkında konuşmuştuk. Sonbahar hakkında konuşmuştuk derste. Kışla ilgili konuşmuştuk. Fakat ilkbaharla ilgili henüz konuşmamıştık. Afişleri anlattığımız videolarda bunları hatırlayacaksınız. Bunun resmini internete yüklemek istiyorum. Umarım başarabilirim. Teknik bilgim umarım yeterli olur. Boyamanız için bu resmi internete koymayı düşünüyorum. Dediğim gibi umarım başarırım. Henüz bilmiyorum nasıl yapacağımı. Şimdi buradaki kelimeleri bir hatırlamak istiyorum. Bakalım bu kelimelerin isimleri neydi? Bu nedir?
Ev,
Peki ya bu?
ağaç,
Üçüncü resim.
bulut, yağmur, kayak,
Bu bir kızak.
kızak ve çocuk paten kayıyor.
Evet. Evet.
Kardan adam, göl, uçurtma, kuş,
Evet, bu kuşun adı kırlangıç.
kırlangıç, kuş evi,
Bu bir kuş yuvası.
kuş yuvası, yapraklar,
Burada ne görüyoruz? Şunun adı neydi?
onun adı gökkuşağı,
Gök. Bu bir yelkenli gemi.
yelkenli gemi, güneş ve çiçek.
Evet ve de bu ayçiçeği. Şimdi sizden istediğim bana bu resimlerde gördüklerinizi anlattığınız ve bu kelimeleri kullanarak anlattığınız bir yazı yazmanız. Şöyle bir yazı olabilir. Ben bu resimlerde 2, 3, 4 mevsim resmi görüyorum. Bütün resimlerde bir ev var ve hepsinde bir ağaç var. Ağaç yazın meyvelerle dolu, ilkbaharda çiçeklerle dolu, yazın meyvelerle dolu, sonbaharda yaprakları dökülüyor ve kışın kar altında. Bulut, hepsinde bakıyoruz bulut nerede? Gökkuşağının arkasında, yazın neredeyse bulut yok, sonbaharda, kışta deyip bütün bu resimleri anlattığınız bir yazı yazmanızı istiyorum ve bunu bana göndermenizi istiyorum. İlkbahar Betimlemesi olacak bu da. Şimdiden teşekkür ediyorum size.
Hepsinde aynı şeyler var. Yani bazı aynı.
Evet. Bu foto, buradaki resimler burada geliyor tekrar tekrar. Bunları kıyaslamanızı istiyorum. Mesela kuşlar hangi resimde var? Hangisinde gitmiş? Hangisinde geri gelmiş? Ağaçta bir yuva var mı? Kardan adam ne zaman yapılıyor? Yapraklar ne zaman dökülüyor? Bunları bana anlatmanızı istiyorum.
Hep yuvarlamak. Çünkü hep var ya, çünkü ev, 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 ev ve gemi ve kuş. Çünkü çocuk da paten koyuyor, iyi görüyoruz.
Burada görüyoruz mesela çocuğun kışın paten kaydığını ve yazın göle girdiğini. Bakalım siz bu resimlerde neler görüyorsunuz? Bana lütfen anlatın. Görüşmek üzere.